Sultan Selim Hazretleri'nin bir, bir türbedarı vardı. Bu türbedar efendi hanımı yüklüydü, hamileydi. Tabi ev hali işte kadınlarda olur ya, e, bu aşer, aşerme diyorlar işte. Yani bir şey canı ister, onu illa olmazsa olmazların içine girer, illa olsun ister. O halde zuhur etti bu hanım da. Tabi Türbedar Efendi dışarı işine gücüne gideceği zaman da, türbeye geleceği zaman oranın işine, gücüne, temizliğine, hanım hep çıkışta ona ya bir, biraz bir kilo kiraz alsan, mevsimlerde kiraz mevsimi, alsan da bıraksan gitsen, can işte gönül işte istiyor dedi. E, Türbedar Efendi baktı cebine, cebine müracaat, kirazlar da çok pahalı, yeni çıkmış, alınacak gibi değil, cep yakıyor. Hala o, o hadise devam ederken. Sonra bir gün oldu, iki gün oldu, üçüncü gün hanımı dedi ki ya sen nasıl bir adamsın? Yarım kilo olsun bile insan bir kiraz almadan olur mu? Dedi ona. Biraz hayıflandı, sitem etti. O çaresizin içinde morali bozuk vaziyette Türbedar Efendi Sultan Selim Hazretleri'nin türbenin etrafını, sandukanın etrafını temizlerken canı sıkıldı. Sandukanın üzerine fırçanın sapıyla, süpürgenin sapıyla vurdu. Ey koca sultan! Yıllardan beri hizmetindeyiz. Ne olur ki bir himmet etsen. Sanki görmüyor musun bizim halimizi, bilmiyor musun halimizi? Anlamıyoruz da işte anlamıyor, an, anlıyorsun. Paramız yok, alamıyoruz. Ne olur bir himmet etsen de hanımın istediğin yere getirsem ne var ki dedi. Böyle sandukanın üzerine fırçanın, süpürgenin sapıyla vurdu. Sonra temizlik bitti, işler gelen giden derken ertesi gün oldu. Yine alamadı. Tabii türbeye geldi, yine temizlik, yine güncel konular, hadiseler, iş hayatı. Türbenin etrafını temizlerken bir dışarı baktı ki kırmızı fayton gelmiş. Osmanlı zamanında kırmızı fayton da öyle bir şey ki yani halkın en çok tedirgin olduğu, korktuğu bir hadise. Devlet-i Aliye'nin sarayından kırmızı fayton çıkınca bütün dükkanlarda, evlerde herkes pür dikkat bakar. Kimin evinin önünde duracak acaba? Hangi dükkanın önünü park edecekler? Yani atı, deveyi neyse bağlayacaklar. Bütün millet o kırmızı faytona bakıyor. Vah vah diyor işte kimin evinde duracak? Kim idamlık acaba? Kim infaz edilecek? Kim nerede ne suç işledi, işledi acaba diye. Yol boyunca herkes perde arkalarından, dükkanların arkalarından, kenardan, kapı arkalarına bakarlarmış. İnşallah burada durmaz. İnşallah bizde durmaz. O kırmızı fayton ta geldi, geldi, geldi. Beşiktaş'tan çıktı. Ta Sultan Selim Hazretleri'nin türbenin önüne kadar geldi. Ama herkesin gözü kırmızı faytonda.
Tabii kırmızı fayton sahibi, süren <clears throat> sahibi atını bağladı demirlere. Emin adımlarla Türbedar Efendi oraya doğru gitti. Türbedar da bu hadiseyi görünce bana niye gelsin ki? Benim ne suçum var ki? Bana gelmemiştir. Elbette mutlaka ecdadım, dedemin türbesini ziyarete Fatiha okumaya gelmiştir dedi. Rahatlatmaya çalıştı kendisini. Tabii faytonun sürücüsü geldi, e, türbede bir Fatiha üç İhlas okudu, dua etti. Elini yüzünü sürdü, bir anda döndü Türbedar Efendi'ye. Selim Han dedemin türbedarı sen misin dedi. Benim efendim dedi. Padişah seni derhal dedi huzura çağırıyor dedi. Derhal gelmen lazım. Neden? Bir suçu mu oldu? Bir şey mi oldu? Çok mu sinirliydi padişah? Vallahi çok sinirliydi. Direkt ismen mi çağırdı? İsmen seni çağırdı. Ondan sonra tabii e, ya ben bir şey yapmadım dese de onu orasını ben bilmem dedi. Acele et, derhal huzura alınacaksın dedi. Tabii <clears throat> huzura alındı. Geldi Beşiktaş'a, huzura girdi. Abdülhamit Hazretleri cennet mekan çok sinirli. Elinde asası var. Selim Han dedemin türbedarı sen misin dedi. Benim efendim dedi. Anlat bakayım dün sabah türbede neler oldu dedi. Efendim ne olsun ki türbede? İşte her günkü mecbur, işte ziyaretçiler gelip giderler. Fatiha okuyup giderler. Dua edip gidiyorlar. Ben de oranın temizliğine hadimiyim, hizmetkarıyım dedi. Tabi Türbedar Efendi sana soruyorum dedi. Asayı sert bir şekilde vurdu. Dün sabah türbede neler oldu anlat bakayım dedi. Düşünüyor, düşünüyor. Hiçbir şey olmadı ki. Hiçbir olay olmadı. Acaba dedi türbenin sandukasına fırça sapıyla vurdum o mu ki? Nereden bilsin ki onu dedi. Sonunda dedi ki padişahım, hanım dedi gebe, yüklü dedi. E dedi benden kiraz istedi. Aşerdiği için kiraz istedi. Benim de buna gücüm yetmeyeceği için iki üç gün üst üste söyledi. Buna da gücüm yetmedi almaya. Bu sefer bana çok ağır sistemde bulundu. Sen ne biçim adamsın, yarım kilo bile alsan olamaz mıydı diye bana sitem etti. Ben yine gücüm yetmedi bunu almaya. Cesaret edemedim. Çok pahalı çünkü. Ben de dedemin sandukasına fırçanın sapıyla dokundum. Dedim ki e, yıllardan beri hizmetindeyiz. Ne olur ki bir himmetini görsek ne vardı ki dedim. Ondan, ondan bir dua istemiştim. Bir himmet istemiştim. Bana bir kapı açılsın diye. Olan olay sadece buydu. Başka bir olan bir şey yok. Abdülhamit Hazretleri yine asayı sert bir şekilde vurdu. Türbedar Efendi, Türbedar Efendi, sen o fırçanın sapıyla dedemin sandukasına vurdun ya dedi. O da o fırçanın sapıyla sabaha kadar benim kafama vurdu dedi.
Dünya işleri için sen niye ecdadı rahatsız ediyorsun? Onların işi gücü dünya mıydı? Onlar işi gücü bu İslam'ı nasıl dünyaya yayabiliriz? İlahi kelimetullah, nasıl Allah'ın kelamını, La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelamı şerifini nasıl yüceltebiliriz? Bütün ömürlerini buna feda ettiler. Sen de onu kiraz almak için onun türbesine vurdun öyle mi dedi. Emir subayını çağırdı Abdülhamit Hazretleri. Derhal dedi, e, Türbedar Efendi'nin Selim Han dedemin türbedarının maaşı iki katına çıkartılsın. Ve eğer bir şey isterse arzu halini direkt huzura alınıp bize iletsin. Dedemi bir daha dünya işleri için rahatsız etmesin dedi. Bunlar mübarekler. Öyle ahirete bağlandılar ki dünyaya neresi giderse gitsinler hep ahiret işi yaptılar. yaptılar. Niyetleri, mücadele bu oldu. E şimdi sahnede bizler varız arkadaşlar. Allah hepimize bir rol vermiş. Hepimize bir rol vermiş. Bu rolümüzü en güzel şekilde oynamak zorundayız. Yani hanımıyla, çocuğuyla, kocasıyla, ticaretiyle, hastalığıyla, derdiyle, imkanlarıyla, sakatlığıyla farklı imtihanlar herkeste var. Ama aynı dozajda yalnız. Onun için biz de arkadaşlar imtihanlara göğüs gerip Allah'a sığınacağız. Rabbimize yardım, inayet isteyeceğiz. Allah'ın üstesinden gelmeyecek hiçbir konu yoktur. Mevla her şeye kadirdir. İstersek ondan isteyelim. Allah'ın yoluna istikametin cümlemizi ayırmasın. İslam'a, Kur'an'ın cümlemizi hadim eylesin. Ecdadın ahlakıyla bizleri mütehallik eylesin.